Gedik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Yayınlarımız hız kesmeden devam ediyor. Bugün de Araştırma Müdür Yardımcısı Mehmet Mumcu ile beraberiz. ORGE raporumuz vardı ve e, ORGE raporu ile ilgili detaylı bilgileri birazdan Mehmet Bey'den alıyor olacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eda. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de yayınlar yaparak iyi olmaya çalışıyoruz. Şimdi Mehmet Bey, daha önce de zaten başka şirketleri ele almıştınız. Bu son dönemde gelen raporunuz ORGE Enerji elektrikle alakalıydı.
Evet.
Zaten üçüncü çeyreği de geride bıraktık. Birçok şirket raporu var şu anda. Özellikle buradan yatırımcıları da bilgilendirmek isterim. Gedik nokta com sayfasına girerek bütün bültenler kısmında hem şu an ekranda gördüğünüz ORGE raporumuza hem de diğer bütün bültenlerimize ve şirket raporlarımıza ulaşım sağlayabilirsiniz. Sözü daha fazla uzatmadan e, size bırakmak istiyorum. Şöyle bir kısaca ORGE hakkında bilmeyen izleyicilerimiz vardır. Biraz ORGE'yi bize tanıtabilir misiniz, faaliyet alanlarını?
Tabii. E, ORGE Enerji bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, kurulmuş bir şirket. E, merkezi İstanbul'da. E, ağırlıklı olarak altyapı ve üst yapı projelerinde elektrik taahhüt e, işleri alanında hizmet veriyor şirket. E, geçtiğimiz on beş yirmi yıllık periyota baktığımızda e, ağırlıklı olarak konut, ofis, A V M gibi projelerde elektrik taahhüt işleri yaptı firma. E, ama iki bin on dört yılından e, günümüze ise raylı sistem projelerinde de yer almaya başladı. E, şirketin e, gelir yapısı e, ağırlıklı olarak bu kalemlerden oluştu, e, iki bin yirmi iki yılına kadar. iki bin yirmi iki yılından itibaren ise şirket, e, yenilenebilir enerji tarafında, e, güneş enerji panellerinin kurulumu projelerinde de yer almaya, e, başladı. E, bu anlamda iş geliştirme çalışmalarına da devam ediyor. E, iki adet de bu alanda, e, iş aldı firma. E, buna da yeni bir iş kolu diyebiliriz firma için. E, orta uzun vadede ise elektrikli araç şarj istasyonu alanında faaliyete başlamayı hedefliyor firma. E, bu da dediğimiz gibi, e, orta vade projelerden şu alan, şu anda, e, iş geliştirme projesi olarak devam ediyor. Henüz, e, bir, e, gelir kalemine dönüşmüş değil elektrikli araç şarj istasyonu tarafı. Ama bahsettiğimiz gibi konut, ofis, ofis ve A V M tarafında raylı sistemlerde ve güneş enerji sistemleri kurulumunda, e, faaliyet gösteren bir taahhüt firması diyebiliriz ORGE Enerji için.
Şimdi geçtiğimiz haftalar sizler açısından biraz daha yoğundu. Çünkü üçüncü çeyrek finansal dönem sonuçları başlamıştı. Dolayısıyla birçok şirket raporunu ele aldınız. Şimdi bir kere ORGE için özellikle üçüncü çeyrek nasıl geçti? Onun sonuçlarını nasıl değerlendirdiniz? Hani bir de hem bu yıl sonu hem de önümüzdeki yıl için beklentileriniz nasıl şekillendi finansal sonuçlar sonrası?
Hı hı.
Tabii. ORGE güçlü finansal açıklayan firmalardan bir tanesiydi üçüncü çeyrekte. Ciro tarafında yüzde yüz otuza yakın bir büyüme elde etmişti firma. yüz seksen dokuz milyon T L'lik bir ciro elde etti firma projelerinden. FAVÖK tarafında yüz altı, yüzde yüz altılık bir büyüme elde etti. yetmiş sekiz milyon T L FAVÖK'e ulaşıldı üçüncü çeyrekte. Net kar tarafında ise elli altı milyon T L'ye ulaşıldığını gördük. Burada da yüzde yüz civarında bir büyüme ger-, gerçekleştirmişti firma. Marjlar anlamında da yine tarihi seviyelere baktığımızda oldukça güçlü marjların devam ettiğini gördük biz iki bin yirmi iki yılı boyunca. Üçüncü çeyrekte bu anlamda oldukça güçlü marj açıklanan bir çeyrekti. yüzde kırk bir nokta dörtlük bir FAVÖK marjı açıklandı bu çeyrekte. Zaten hisse fiyatlamasında da biz bunun doğrudan pozitif etkisini gördük ORGE özelinde. E, tabii firmanın yeni faaliyet alanlarının yarattığı beklentiler de hissenin güçlü kalmasına sebep oluyor ama dediğimiz gibi finansallarla da bunu e, destekledi firma. E, dokuz aylık verilere baktığımızda da yani ilk iki çeyrek de oldukça güçlüydü. Bu anlamda yine dokuz aylık verilerinde e, kümülatif anlamda güçlü olduğunu söyleyebiliriz biz. E, dördüncü çeyrek beklentilerimize geldiğinde ise e, biz yüz elli milyon T L civarında bir e, ciro bekliyoruz firmadan. E, elli milyon T L bandında bir e, FAVÖK bekliyoruz. altmış yedi milyon T L civarında ise bir net kar beklentimiz var. Burada varlık değerlemesi de olacak. Bunun da bir pozitif etkisini göreceğiz finansallarda. Net kârdaki güçlü görüntü bu sebeple. Biz dördüncü çeyrek özelinde aslında ana beklentimiz marjlarda bir miktar daha aşağı yönde normalleşme. iki bin yirmi üç yılında da bu şekilde bir beklentimiz var zaten. Ciro anlamında da güçlü büyümenin sürmesini bekleriz. iki bin yirmi üç yılı beklentilerimize geldiğinde ise şirketin yaklaşık ihtimalle yüzde elli beşlik bir ciro büyümesi gerçekleştirmesini bekliyoruz biz. bir milyar T L seviyesine yaklaşılmasını bekliyoruz bu alanda. FAVÖK tarafında da yüzde otuz beşe yakın bir büyüme bekliyoruz. üç yüz otuz milyon T L civarında bir FAVÖK büyümesi gerçekleştirebilir firma iki bin yirmi üç yılında. Net kar tarafında ise yüzde yirmiye yakın bir büyüme bekliyoruz. Bu alanda aslında biz oldukça muhafazakar bir model kurduk. Hem marj, marjlar anlamında biz muhafazakar bir tutum sergiledik. Hem de iki bin yirmi üç yılında varlık değerlemesi kısmının olası pozitif etkilerini henüz net kar tarafına yansıtmadık. Bu sebeple biz muhafazakar bir büyüme modeli kullandığımızı söyleyebiliriz iki bin yirmi üç yılı için. yirmi dört ve sonrasında ise daha ağırlıklı olarak modelimizde enflasyon bazlı büyümeler koyduk diyebiliriz. Ama uzun vadede marjları şirketin de beklentileri dahilinde yüzde otuz otuz beş bandında konumlandırmaya çalıştık FAVÖK marjını. Bu anlamda kullandığımız uzun vade FAVÖK marjı ise yüzde yirmi dokuz nokta iki, oldukça e, muhafazakar bir e, beklentiye sahibiz e, modelimizde. Ama büyüme potansiyeli olarak az sonra da bahsediyor oluruz zaten. E, yeni iş alanlarının firmaya e, önemli ölçüde e, büyüme potansiyeli sunduğunu düşünüyoruz biz. Marjlarda aşağı yönlü bir normalleşme, ciro tarafında ise güçlü büyümelerin e, olmasını bekleriz biz.
ORGE Enerji tarafı.
Evet, siz de az önce söylediniz yeni projelerle alakalı. Şimdi bir kere mevcutta hala devam eden projeleri de var. Ee, yani özellikle bu devam eden projelerin büyüklüğü ne kadardır ve gelecek sene için hani yeni proje kazanımına dair beklentileriniz de var mı?
Evet. Ee, bu tarafta biz dört yüz doksan beş milyon T L civarında bir backlog gördük üçüncü çeyrek sonunda. Ee, firmanın e, yine bu bantta bek-, e, bitirmesini bekliyoruz biz yılı, e, iki bin yirmi iki yılını. E, iki bin yirmi üç yılında ise yine, e, metro projelerinin devamının gelmesini bekliyoruz biz. E, şirketin şu anda zaten devam eden metro projelerinin, e, yaklaşık üçte birlik kısmında, e, kilometre mesafesi o-, olarak şirket yer alıyor elektrik taahhüt projelerinde. yirmi üç yılında da yine bu alanda proje kazanımları olmasını bekliyoruz biz. E, aynı zamanda da yine güneş enerjisi tarafında proje kazanımlarının devam etmesini bekliyoruz. Bu anlamda da, e, iki bin yirmi iki, e, yılından iki bin yirmi üç yılına geçtiğimizde, e, bizim backlog beklentimiz hemen hemen yine altı yüz milyon T L seviyelerine yakın, yakınsayacak durumda diyebiliriz.
Şimdi iki bin yirmi üç yılı için birçok şirket açısından da aslında zorlu bir yıl olarak bekleniyor. Şimdi ORGE için de hem iki bin yirmi üç hem de sonrasında hani riskler nelerdir, katalistleri nelerdir? Biraz bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, yani yirmi üç yılı özelinde aslında, e, yani birçok, e, katalisti var firmanın. E, riskler tarafına en son geleyim, sırayla gidiyor gibi olalım. Ee, az önce de bahsettiğim gibi aslında şirketin en önemli katalisti iki bin yirmi üç yılı için, e, metro projelerinin devam etmesi aslında. E, iki bin otuz yılına kadar, e, şehir planlama projelerine göre, e, kilo, e, kilometre bazında düşünürsek, e, İstanbul metrolarının, e, yaklaşık yedi yüz kilometreye kadar ulaşması bekleniyor. E, şu anda yüz yetmiş kilometre civarında bir, e, uzunluk söz konusu. E, burada ciddi bir potansiyel var. iki bin yirmi üç, e, yılı özelinde de bu potansiyelin biz devam etmesini bekliyoruz, e, iş kazanımları anlamında. E, üst yapı projeler tarafına geldiğimizde ise aslında, e, son birkaç yılda bu alanda iş alındığını görüyoruz biz. Mesela Yapı Kredi Bankası'nın bankacılık üssü renovasyon projesiyle başlayan bir süreç var. E, burada hem Endüstri dört nokta sıfır kapsamında hem de, e, şirketlerin <clears throat> yani önemli ölçüde artık veri depolama merkezlerine ihtiyaç duymasından dolayı, e, şirketin bazı, e, proje edinimleri gerçekleştirebileceğini düşünüyoruz burada. Yapı Kredi Bankası'na yapılan iş bu anlamda önemliydi. E, şu anda da şirketin, e, Turkcell'in iki ayrı veri merkezini, e, inşa et, elektrik altyapı taahhüt, e, projesini yürüttüğünü görüyoruz. E, bu da yine bahsettiğimiz gibi hem Endüstri dört nokta sıfır kapsamındaki geçişlere örnek olarak hem de firmanın artık üst yapı projelerde de teknolojik geçişten, e, kendine iş alabileceğini, e, gösteren bir örnek olarak görüyoruz. E, yine bu alanda biz iş kazanımlarının, e, gelmesini bekleyebiliriz. E, son olarak da bu, e, üst yapı projelerinde aslında altyapı projelerine benzer şekilde çok fazla projeler olabiliyor. Çok fazla proje derken neyi kastediyoruz? Aslında e, mesela nasıl bir metro projesinde on kilometre ile başlayan bir e, elektrik taahhüt işi zamanla yirmi, otuz, kırk diye gidebilecekse, e, üst yapı projelerde de e, alınan elektrik taahhüt e, projesi zamanla büyüyebiliyor. E, bu alanda da biz e, hem geçmiş müşterilerden hem de e, yine yapılan e, işlerden e, yukarı yönlü potansiyel e, görmeyi bekliyoruz. E, bu anlamda da yine iki bin yirmi üç gelişmeleri e, pozitif gibi görünüyor şu aşamada. E, az önce de yine bahsettiğimiz gibi enerji sektörü tarafı yeni bir katalist e, şirket için. E, yani Uluslararası Enerji Ajansı verilerine göre de Türkiye'de e, kurulu güneş enerjisi kapasitesinin gelecek üç beş yıllık e, periyotta yaklaşık bir buçuk iki katı seviyesine gelmesi bekleniyor. Bu anlamda da hem şirketlerin kendi enerji ihtiyaçlarını biraz daha maksimize etmek için, daha doğrusu verimli hale getirmek için yatırımlar yaptığını görüyoruz. Hem de üretim firmalarının bu alanda yatırım yaptığını görüyoruz, elektrik üretim firmalarının. Dolayısıyla ORGE Enerji için de güneş enerjisi sistemleri, panellerinin kurulması yeni bir iş kolu olarak önümüze çıkıyor iki bin yirmi üç yılında. iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayından beri şirket bu alanda aslında teklif verme sürecine başladı. iki bin yirmi iki yıl, yılında da bu alanda iki önemli proje alındı. Bir tanesi TÜVTÜRK projesi, on dokuz şubesine güneş enerjisi paneli yerleştirmek amacıyla iş alındı burada. Aynı şekilde de özel sektörden bir firmaya yine iki milyon dolar seviyelerinde bir iş akışı gerçekleşti yine. iki bin yirmi üç yılında da biz benzer şekilde yani sekiz on adet en az projenin alınmasını bekliyoruz bu alanda. iki bin yirmi üç yılı beklentilerimize katalist anlamında bunlar diyebiliriz. Aşağı yönlü riskler nelerdir? Tabii ki de iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de seçimler gerçekleşecek. Seçim öncesinde veya sonrasında proje edinimi tarafında beklenen seviyeye ulaşılamaması bir risk olarak karşımıza çıkıyor olabilir. Buna benzer şekilde raylı sistemler yatırımlarında yavaşlama olması bir risk olarak karşımıza çıkabilir. Veya zaten son özellikle iki çeyrektir global piyasaların gündeminde olan resesyon beklentileri var. Bu resesyon beklentilerinin artık iyice netleştiğini de görüyoruz. Yani resesyon derinleşmesi durumunda özel sektör yatırımlarında yavaşlama olursa tabii ki ORGE Enerji özelinde de proje ediniminde yavaşlama görmek doğal olur bu durumda. Bunun dışında da işletme sermayesi tarafında bozulma görürsek bir risk olabilir. Şirketin hem yeni iş alanlarına geçiş yapıyor olmasından dolayı hem stok günlerinde hem de alacak tahsil günlerinde bozulma olması durumunda şirketin nakit akışı baskılanabilir diyebiliriz. Bunlar riskler. iki bin yirmi üç yılı özelinde bizim daha çok katalistler ağırlıklı beklentilerimiz var zaten.
Riskler olması durumunda da şirket için zaten değerlememizi değiştiriyor oluruz. Şu aşamada biz muhafazakar modelimizle kırk üç nokta sıfır sekiz T L'lik bir hedef fiyat buluyoruz ORGE Enerji için. Orta uzun vadede ise şirketi beğeniyoruz diyebiliriz. Bu şekilde özetleyebiliriz. Son olarak da şunu vurgulamak isterim ben ORGE Enerji özelinde. Şirket yaptığı işin doğası gereği zaten e, alınan projeleri ortalama olarak bir buçuk iki senelik e, zaman dilimlerinde bitiriyor. Dolayısıyla ORGE Enerji özelinde biraz daha orta uzun vadeli e, düşünmek gerektiğini düşünüyorum ben. E, yeni iş alanlarının da ciro e, payının büyümesi için e, birkaç yılın geçmesi gerekiyor açıkçası. Dolayısıyla hem kendi işi, yaptığı işin doğası gereği hem de yeni iş alanlarının oturması anlamında e, orta uzun vadede biz oldukça ciddi potansiyel barındırdığını düşünüyoruz firmanın. E, bu şekilde özetleyebilirim gelecek beklentilerimizde.
Mehmet Bey, hangi seviyeden hangi seviyeye yukarı yönde revize yapıldı? Az önce belirttiniz hedef fiyatınızı ama öncekini de isterseniz söyleyelim.
Evet. yirmi bir T L'ydi hedef fiyatımız. yirmi bir T L'den kırk üç nokta sıfır sekiz T L'ye revize ettik hedef fiyatı.
Tamamdır. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Araştırma Müdür Yardımcısı Mehmet Mumcu ile ORGE'yi değerlendirdik ve hedef fiyatlarını yukarı yönde revize ettiklerini ve nedenlerini sizlerle de detaylı olarak Mehmet Bey paylaştı. Yayınlarımız devam edecek. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Raporlarımıza da ulaşım sağlamanız için gedik nokta com sayfasına giriş yaparak bütün bültenler kısmından bütün raporlarımıza ulaşım sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.
İyi günler.